55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? 19 Mayıs ilçesinde yabancı plakalı bir otomobil direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu köprüden düştü. Kazada 12 yaşındaki bir çocuk hayatını kaybederken yine ikisi çocuk 3 kişi yaralandı. Samsun otogarında muz kolisi içerisine gizlenmeye çalışılan 2 kilo 150 gram uyuşturucu madde yakalandı. Olayla ilgili iki şahıs gözaltına alındı. Canik ilçesinde geçtiğimiz günlerde yaşanan olayda genç bir kız babasıyla yaşadığı tartışmanın ardından 6. kattan atlamış ve ağır yaralanmıştı. 18 yaşındaki genç kızın gözlerini açtığı ve hayati tehlikeyi atlattığı öğrenildi. Büyükşehir Meclisi'nde CHP Grup Başkan Vekili Atila Tekcan'ın Atakum sahilleri temizlenmiyor, kontrolü bize verin cümlelerinin ardından Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nihat Soğuk, "Siz önce belediyenizi düzene sokun, biz size sahili veririz" dedi. Terme ilçesinde 65 yaşındaki bir şahıs evinin oturma odasında yakınları tarafından iple asılı halde ölü bulundu. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.